Şöyle çekiverelim vatandaşlar.
Olay da çünkü cızmış. Mecbur değiştirmek zorunda.
Siz patlamayı duydunuz mu? Nasıl oldu?
Balkondaydım abi ben zaten.
Nasıl oldu?
Abi perdeler çekildi. İçeride ne oldu bilmem. Ama bir anda bir patlama. Ben zaten hemen postok, cam ta o taraflara geldi. Bir çağ geldik, arabada bilen yok. Çocuklar, ilk önce çocuklara baktık. Ne var? Yanmışlar. Çocukları ambulansa bindirdik. Ben daha 3.
Kaç tane çocuktu?
3 tane gördüm yani, 4 değildi. 3.
Araba sizin herhalde.
Araba annemin. Yani bizim sayılır.
Bir şey mi?